Dur şimdi, dur şimdi değil ya. Dur bir Muhammed başlayacak bağırmaya. Tabelayı mabelayı da al.
Hamsi bedava! Karadeniz hamsi bedava! Hamsi bedava!
Zargana margana muhabbetini.
Al!
Hamsi bedava.
Abi parayla
Bedava.
Hamsi bedava!
Siz yemeyin zaten, çocuklara yedirin ya.
Hamsi bedava!
Çocuklar yesin ya. Bedava yani. Vallahi görmüyor musun? Dolduruyoruz bedava yani.
Getir yanaştır Mehmet'i.
Abi ilk defa böyle bir şey görüyorsun herhalde.
elli küsür. Evet, ilk defa böyle bir şey görüyorum. Allah razı olsun dağıtan arkadaştan. Ee, Allah kesesine bal versin.
Kaç yaşındaydınız?
elli küsür.
elli yaşlarındasınız ve ilk defa bedava hamsi.
İlk defa böyle görüyorum. Böyle mark yani şeyde deniz kenarında dağıtıldığını gördüm de böyle şeylerde dağıtıldığını ilk defa görüyorum yani.
Hamsi bedava!
İnsan olarak.
Hamsi bedava!
Kamyon hamsiyi dağıtıyor. Dönem dönem şey yapıyoruz. Yani, yani ama
Hamsi bedava! Akçakoca hamsi bedava! Karadeniz hamsi bedava! Akçakoca hamsi bedava!
rica ederim baba.
Hamsi bedava! Bedava abla, bedava alın. Su gibi hamsi bedava! Ekonomiye inat hamsi bedava!
Hamsi bedava abi. Evet. Parayla değil, bedava.
Hamsi bedava!
Yani zor bir süreçten geçiyoruz. Biz de böyle bir şey yapmak istedik. Dağıtıyoruz, bedavaya dağıtıyoruz bugün yani. Şaşırıyorlar, böyle bir şey görmemişler. Haliyle de şaşırıyorlar yani. Bedava dağıttığımızı gören almaya geliyor. Para teklif ediyorlar, biz de almıyoruz. Bugün hamsiyi öyle bedava dağıtıyoruz yani. Bir ton falan hamsi dağıttık. İnşallah ilerleyen süreçlerde peyderpey yapacağız yani. Böyle bir şey yok. Verin adamı.
Ahmet abi doldur.
Koy şimdi içeride kızların isteyene koy verelim.
Bak ona da verin bak. Niye bedava? Niye bedava? Çok güzel. Bedava çorba dağıttık diye yargılandık. Şimdi arkadaş bizi yine de yargılıyor.
Mehmet abi. Ha Mehmet'i yapıştır.
Bir şey yok. İnsanlar da var.